Et fiyatları hakkında bir bilgi verebilir misiniz bize?
Et fiyatları ile ilgili tarifimiz zaten gözüküyor burada. Fiyatlar son olarak zam uygulanmamış fiyatlarımız. Kıyma 140 lira, kuşbaşı 150 lira, biftek antrikot 250, bonfile 270 lira olarak şu anda tezgahtan satış işlemi yapıyoruz. Süt fiyatları borsa gibi oldu. Her geçen gün yükseliyor fiyatlar. Nedeni üretim yok, takip yok. Süt inekleri kesiliyor. Kimse takibini yapmıyor, destek alamıyor sütçü. Yem fiyatları çok yüksek olduğu için fiyatlardan dolayı besici, üretici ineğini kesiyor.
Peynir fiyatlarının hakkında bilgi verebilir misiniz bize?
Tabii ki. Beyaz peynirimiz var iki çeşit, yarım yağlı ve tam yağlı olmak üzere. Yarım yağlı 80 lira kilo fiyatı, tam yağlımız 100 lira olarak geçiyor. Ezine peynirlerimiz var. Ezinelerde 130'dan başlıyor, 150'ye kadar sabit. Kaşar peynirlerimiz de gramaj olarak değişiyor. 51,90'dan başlayıp 179,90'a kadar oluyor. Biz de Kaya Çiftliği olarak çiftlikte süt kendimiz üretiyoruz. O şekilde bizde fiyatlar dışarıya göre daha uygun oluyor. Yani bizim bütün ürünlerimiz peynir çeşidi olarak hepsi kendimize ait. Peynirimiz, tereyağımız ve her yöreye ait peynir bulunmakta. Tulumlarımıza kadar var.